والله اشتغلت.
Emre ayağını tahtaya al bize.
Bunu
هلا ما يقدر يقوم الجرو. مو جرو هذه كلبه ومجلاعيطه كانت تحوش.
tam ışığı tam ver. Yan götür sonra dik yap.
شلون هيك صارت هاي؟
Onu ayarlarsan çekebilirsin ama tam
Tam
O da bak.
arkadan çek.
taktın mı abi? Dişliyor la. Onu yiyecek.
Dişli mi?
Şey olmaz, götür götür.
Açlıktan onu dişliyor. Tut tut. Tutsana onu çekeceğim tut.
Tut lan hadi lan.
Ayak, ayağına gitsin.
Tut beni.
Karnına aç. O da bir tut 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 tut.
Çek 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 çek.
Bırakma, çek.
O da tutuyor zaten. Tut tut. Bırakma bırakma.
O da bırakmıyor ha.
<laughs> Kurtulacak.
Dur.
Dikkat et ağzına.
Bırakma bırakma.
Dur dur dur.
<laughs> Hatta dişini çekmesin.
İşte yok bana bana aha.
Arkasına at, arkasına at.
Tut böyle tut. Hadi. Tut bunu. Dişi ağrıdı.
Ya yemek mi abone onu belki gelir.
Ayağını kaldır kaldır.
Getirdin mi?
Ver hele. Gelir mi acaba?
Ağzının önüne verin. Biraz biraz uzaktan ver onu.
Geldi mi?
Geldi ya gördü de.
Yok abi kuvveti yok. Zaten gelse kendisi çıkar da.
Ya on.
Ama kaç gündür bu suyun içindedir o.
Ya ekmeğe oraya boşalt, gerek ekmeğe yetse tamam.
İçeri. Emre biraz içeri gir. Elimden tut çek.
Hadi ha hayvan barraklarına git.
Çek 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 çek.
Sana ısırmasın ha.
Sırmaz.
Işığı ver ona, ışığı ver ona. Heh. Şişi, şiş engel olursa çeken.
Çek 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 abi şişi.
Şişi yavaş çek, yavaş.
Şiş.
Dur, dur.
Şiş çek.
Dur, boğazım ağzına gelmesin.
Tamam. Dur dur.
Emre.
Gözlerinin olsun.
Emre.
Bunu çek.
Şişi çekeceğiz. Bir yere gelmesin.
Çek abi.
Çek.
Hadi.
Dur. Götüreceğiz.
Çek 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 çek.
Bir dakika sırada gelmesin. Köpeğe de haram oldu. Hadi gelme arkadaşım.
Gelmiyor mu? Ayağını bir daha çek. Hı?
Evet.
Ama hadi yaşasın tamam.
Kalk ayağa çek.
Şiş iyi. Yani şiş iyi oldu. Şişi sayesinde.
Eldiven olmaz.
Arkadaşlar var.
Gel çek.
Heh. Çek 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 çek. Onu götür o tarafa biraz. Götür götür götür. Çek çek çek.
Buraya yok mu?
Bunu yere götür. Ekmek ver ona, ekmeği ver ona, bak yer bilirsin. İki üç gündür burada yatıyor. Ekmek veriyoruz yemiyor.
Gel sıcak su getirsenize.
Hastadır. Ee,
Var mı?
هاتنا بسط الميت نحرم نشر.
Çok sıcak değil de.
هاتنا عليك روح.
Bırak.